Ee, Hakkari'nin Şemdinli ilçesine bağlı bir bölgedeyiz. Bu bölgenin ismi Çarçela. Tabii Türkçe ismini de bilmiyoruz. Birazdan e, konuğumuz olan e, Şemdinli Belediye Başkanı'ndan alacağız. Efendim programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim, eksik olmayın. Siz de hoş geldiniz bölgemize.
Ee, sağ olun başkanım. Ee, başkanım şu anda bulunduğumuz bölgeyi biraz bize anlatır mısınız?
Evet, şu an burası e, Çarçel bölgesi ve meşhur ismiyle Geveruk Yaylası denilen bölgedeyiz. Burada geçmişte malum işte bu bölgelerde terör vardı, işte e, huzursuzluk vardı, güvensizlik vardı. Fakat şu an buralar artık huzura açıldı, güvene açıldı.
Evet.
Şu an insanlar buralarda yedinci olmasına rağmen bahar mevsimini yaşıyor. Ve bu güzel havada, bu oksijen dolu havada eğlenmeye gelmiş. Bak, Şemdinli'deki genelde insanlarımız bugün burada. Biz de bunlara eşlik ediyoruz. Yani şu anda e, bu güzelliği hep beraber yaşıyoruz. Şimdi henüz e, bugüne kadar bir program yoktu. Şimdi yeni keşfedildiği için.
Evet.
Şimdi güvenlikten dolayı ilk defa işte biz bir e, seyahate açılacak gözüyle bu bölgeye geldiğimiz için yeni yeni artık biz bunları inşallah ilgili yerlere, birimlere ileteceğiz.
Evet.
Bu yolların mutlaka ıslah edilmesi lazım ve bu alanların halka e, sunulması lazım. E, bunlar geçmişte keşfedilmişti fakat bunlar babalarımız tarafından, annelerimiz tarafından ve de atalarımız tarafından, fakat yeni jenerasyonla ilgili yeni bir keşif gibi. Mesela benim açımdan yeni bir keşif gibi ve bizden sonraki özellikle gençlerle ilgili yeni yeni buralara girilmiş olduğu için biz yeni buranın hazına varıyoruz.
Evet.
İnşallah işte bu güzelliği halkımıza sunmak üzere çalışacağız. Hiçbir izahı yok.
Ee, başkanım ilk kez e, sanıyorum yani ismi konulmamış olsa bile ilk defa bir festival yapacaksınız. Yani e, tabii ilk eğlence diyelim. Bunun ismini de festival koyalım. Bununla ilgili e, bugünkü programımızda neler var?
E şimdi e, samimi söyleme gerekirse bu pandemiden dolayı şimdi bu e, geziyi festivale çeviremiyoruz. Çünkü sosyal mesafeyi dikkate almamız lazım. Her ne kadar e, korona azalmışsa da fakat burayla ilgili ciddi bir e, festival düşünülür önümüzdeki süreçlerde. Bugünle ilgili tabii bölgenin yine yöresel dengbejleri var, ozanları var.
Evet.
İnşallah e, onlar çalacak, biz de oynayacağız.
Leyli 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 khani her her leyli koçeri cani leyli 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 khani her her leyli koçeri cani
Cani mala Leyla men gerane Leyli Leyli Leyla khani mala Leyla men gerane yar her Leyli koçeri cani
Mala Leyla men gerane leyli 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 khani Malarında men gerane her her leyli koçeri cani
Bari kir bari heft devane yar her leyli leyla khani bari kir bari heft devane leyli leyli koçeri cani
Bar kir bari heft devare leyli leyli koçeri cani Bar kir bari heft devare
Yan ve keve le kevim le keve cayan ve kevim keval çarçelayan Guli sebri ve sedlimin
Meyen berferandil serşelan Guli sebril bedli
meyen bidaxazav aşıkayan ve kevim le kevim le keve cayan
meyen.
Van vari çarçelaya keve keve kevane van vari çarçelaya gulli sebri
خب دمم چهار تله ما خورم گام نزانه سروم وکی جوخنه وکی و بلاویم.
Hay verde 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 gevrerin
Evririn damen hevare ber haber delilerin damen hevare ber haber de gevririn damen
Evare berhan verde le le
Min hevare berxan verde gevrerin
Rindamin hay verdi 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 le le verdamin hay verdi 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 gevrerin.
Şalulvan şalulvan oy vey malemin vey vey halemin vey vey canemin şalulvan oy şalulvan şalulvan oy vey malemin vey vey halemin vey vey canemin şalulvan oy.
Min şalul vana ah şalul van şalul vana vey malimin vey vey halimin şalul vana şalul van şalul vana vey malimin vey vey halimin vey vey canemin şalul vana.
Vey malemin vey vey halemin vey vey canemin şalulvan oy.
Hadi.
Şalulvanı ger geri vey malemin vey vey halemin vey vey canemin şalulvan oy.